PlayStation 5'in depolama alanı artık size yetmiyorsa 4-5 oyun yükledikten sonra depolama alanı doldu mesajını görmek istemiyorsunuz. Bu videoda bunu hep beraber çözüyoruz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bu videomuzda PlayStation 5'in depolama alanını M2 SSD ile değiştireceğiz. Biliyorsunuz Sony bir süre önce PlayStation 5'e getirdiği güncelleme ile cihazın halihazırda içinde bulunan M2 slotunu yazılımsal olarak aktive etti. Böylece buraya takacağınız bir M2 SSD disk ile PlayStation 5'in depolama alanını genişletebiliyorsunuz. Hatta sadece depolama alanını genişletmekte kalmıyorsunuz, daha hızlı yükleme sürelerine erişebiliyorsunuz. Aslında PlayStation 5'in kendi içindeki özelleştirilmiş SSD'si de fazlasıyla hızlı çünkü PCI Express Gen 4 destekli bu SSD 5.5 GB bölü saniye gibi oldukça yüksek okuma hızlarına kadar ulaşabiliyor. Fakat gelin görün ki depolama alanı günümüz oyunlar için oldukça sınırlı durumda. PlayStation 5'in içindeki dahili SSD 825 GB depolama alanına sahip olsa da bizleri kullanabilmemiz için ancak 667 GB'lık bir bölüm ayırıyordu. Bu alanda bu da şu anlama geliyor. Bu alana 5-6 adet AAA oyun anca yükleyebiliyorsunuz. Daha fazlasını yüklemek isterseniz ise depolama alanında olduğu için yüklü oyunlardan birkaçını feda etmeniz, silmeniz gerekiyordu. İşte bu nedenle PlayStation 5'in içindeki M2 SSD slotunu aktive etmesi oldukça önemliydi. Neyse ki Sony bu alanı bir süre önce aktive etti ve artık özgürce daha yüksek kapasiteli M2 SSD'leri PlayStation 5'e ekleyebiliyor ve dar alanda kısa paslaşmalardan kurtuluyoruz. Peki PlayStation 5'e M2 SSD'yi nasıl takacağız? Öncelikle bunun için benim kullanacağım M2 SSD diski tanıyalım. Western Digital'in WD Black SN850 isimli bu modeli gerçekten de hem kapasite anlamında tatmin edici hem de performans açısından beklenenin fazlasıyla veriyor. M2 2280 form faktöründe tasarlanan bu disk Gen 4 SSD sürücü olarak performansa dair beklentilerinizi üst seviyeye çıkartacak bir ürün. Her ne kadar bu diski PlayStation 5'e takmak için kullanacaksak da bilgisayarınız için de bu diski tercih edebilirsiniz. Benim elimde disk üzerinde bir pasif soğutucu bulunduruyor. Ancak bilgisayarınız için kullanacaksanız pasif soğutucu olmayan içindeki devre kartı gibi olan kısmını o şekilde de bulabiliyorsunuz. Pasif soğutucusu olanı da tercih edebiliyorsunuz. PlayStation 5 için ise bu soğutma bile oldukça önemli bu arada. Uzun vadeli performans için bundan fazlasıyla yararlanacaksınız. Bu çok mühim. Şimdi evet, buraya kadar tamamsak artık PlayStation 5'e WD Black SN850'yi takalım. Bunun için bunun yapımı gerçekten bu arada çok basit. Sadece birkaç dakika. İlk yapmanız gereken PlayStation 5'in disk sürücüsünün olduğu taraftaki kapağı çıkartmak. Kapağın altında disk alanını göreceksiniz. Buradaki vidayı gevşeterek kapağı açıyoruz. Sonrasında da buradaki bölüme elimizdeki WD Black SN850'yi takıyoruz ve vidalıyoruz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Bloğun kapağını da aynı şekilde kapatıyoruz ve son olarak PlayStation 5'in yan kapağını da yerine tak diye oturtuyoruz. Hepsi bu kadar.
Şimdi PlayStation 5'i açtığımızda cihaz diski tanıyacak ve kullanabilmek için sürücüyü biçimlendirmemizi isteyecek bizden. M2 SSD'yi biçimlendir diyoruz ve her şey hazır durumda. Diskin okuma hızına baktığımızda 6545 MB bölü saniye olarak ölçüldüğünü görüyoruz. Sonrasında konsolda oturum açıyoruz ve artık oyunların nereye kurulacağını seçebilir durumdayız. Bunun için de ayarlardan kurulum konumu kısmına geliyoruz. PlayStation 5 oyun ve uygulamaları bölümünden konsol depolama alanı seçeneğini M2 SSD depolama alanı olarak belirliyoruz. Hepsi bu kadar. Tabii ki yine aynı şeyi aynı ekrandan PlayStation 5'e yükleyeceğiniz PlayStation 4 oyunlar için de yapabilirsiniz. Onları da M2 SSD üzerinden çalıştırabilirsiniz. Evet, artık oyunları direkt olarak WD Black SN850 SSD üzerine yükleyebilir ve 1 TB kapasitesi sayesinde konsolda elinizin altındaki oyun sayısını katlayabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Buraya kadar her şey tamam ancak aranızda oyunların yükleme sürelerinin halihazırda PlayStation 5'in içindeki diskten ne kadar farklı olduğunu merak edenler de olacaktır pek tabii ki. Bunun için birkaç oyunun yükleme sürelerini de test ettim. Mesela Ghost of Tsushima Director's Cut'ı PlayStation 5 içindeki diskten çalıştırdığımızda 2.55 saniye ölçülürken bu süreyi WD Black SN850 SSD üzerinde 2.48 olarak ölçtük. Yine Ratchet & Clank Rift Apart'ta yine hafif bir fark var. Bu oyunda da PlayStation 5'ten çalıştırdığınızda 2.13 saniyede yüklenirken WD Black'te 1.95 saniyede açıldığını görüyoruz. Böylece hafif de olsa yükleme sürelerinizde bir fark göreceksiniz. Benzeri konu pek tabii ki oyunun içinde de geçerli ancak arada çok da fark edilir fark olmadığını da söylemek lazım. Çünkü dediğim gibi PlayStation 5'in SSD'si de oldukça güçlü, oldukça hızlı. Ancak kapasite darken bunu da WD Black 850 SN850 ile çözmüş durumdayız. Şimdi az önce de söylediğim gibi bu diski yalnızca PlayStation 5 için düşünmeyin. Bunun pasif soğutucusu olanını bilgisayarınıza da alarak işte bilgisayarınız için de tercih edebilir ve orada önemli performans farkı görebilirsiniz. Çünkü bu diske bilgisayar tarafında da okuma yazma testleri uyguladım. Özellikle Crystal Disk Mark'ta 6944 MB bölü saniye okuma, 5179 MB bölü saniye yazma performansı elde ettim. Böylece performans ve kapasite önceliği olanlar için şahane bir ekürü olacaktır kanaatindeyim. Evet, sonuç olarak bu videomuzda PlayStation 5'e nasıl M2 SSD takılır bunu birlikte görmüş olduk. Aynı zamanda WD Black SN850'yi de yakından tanıdık birlikte. Performansından da bahsettik. Eğer siz de bu güncellemeyi yapmayı düşünüyorsanız bu diskin en az 1 TB'lık kapasiteye sahip olan modelini önerdiğimi söyleyeyim. 500 GB olanı da var ancak o da dar gelecektir. Ya da bana 1 TB yetmez diyorsanız o zaman bu diskin 2 TB'lık olan modeli de var. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onu da yönelebilirsiniz. Ancak tabii ki fiyatlar malum. 1 TB'lık olan pasif soğutuculu bu diskin fiyatı 4600 TL civarında olduğunu söyleyeyim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılanlar varsa yine yorumlarda bekliyorum. Oradan da konuşalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.